Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte garnitürlü makarna yapalım. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Şöyle uygun bir tencerenin içerisine göz kararı su ilave edelim ve kaynamaya bırakalım. Oldukça basit, göze hitap eden bir o kadar da doyurucu bir tariftir. Kaynayan suyun içerisine 2 çay kaşığı tuz ilave edelim. Tuzu ilave ettikten 1-2 saniye kaynamasına bırakalım. Ve 2 su bardağı makarna ilave edelim. Burada ben boncuk makarna tercih ettim. İsteyen her türlü makarnadan kullanabilir. Makarna kaynadı arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Hem renginden hem de yumuşaklığından makarnamız kaynadı. Ve süzelim onu. Tüm suyunu çekmiş ve makarnanın soğumasını bekleyelim. Buradan da garnitür malzemelerini hazırlayalım. 2 su bardağı yoğurt, 5 yemek kaşığı mayonez ekleyelim. Ve pürüzsüz bir şekil alana kadar çırpalım. İster gün masalarında, ister beş çaylarında rahatlıkla servis edebileceğiniz bir menü arkadaşlar. Hem doyurucu hem bereketli, oldukça da yapımı basit. Bir çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir görünüm elde etmiş olduk. İçerisine bir çay kaşığı ucu kadar tuz ilave ediyoruz. Birkaç saniye çırptıktan sonra diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Burada çok hızlı değil, yavaş bir şekilde karıştıralım. Malzemelerimiz ezilmesin. Daha sonra süzülmüş olan makarnalarımızı da ilave edelim. Hepsi şöyle bir bütün olacak şekilde karıştıralım.
Bütün malzemeler güzel bir şekilde karıştı arkadaşlar. Yavaş yavaş servise başlayalım. Şöyle arkadaşlar, oldukça bereketli olduğunu söylemiştim. Son kasemi de dolduruyorum. Kullanmış olduğum malzemeleri açıklama bölümünde yazdım arkadaşlar. Siz malzemeyi 2 kat kullanıp da daha fazla garnitürlü makarna elde etmiş olabilirsiniz. Ve üzerini süslemek için bir çay bardağı haşlanmış mısırım var. Onunla da güzel bir şekilde üzerine serpiştiriyorum. Evet arkadaşlar. Bütün kaselerimin üzerine haşlanmış mısırları ilave ediyorum. Siz istediğiniz malzemeyi de ilave edebilirsiniz. Şöyle görüntüsünü de yakından size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hepsi bir bütün çok güzel oldu. Tadı da görüntüsü de muhteşem. 30 dakika içerisinde hazırlayabileceğimiz çok basit bir menü. Evet arkadaşlar, videomu beğendiniz ise beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.